Şantiye elektrik direği ve duvar arası dar alanda kazı çalışması. Karşıda duvar var. Makineyi düz durduramıyorsunuz. Kanalın devamını nasıl kazacaksınız? Tam da onu izliyorsunuz. Çapraz bir şekilde Adem ustamız nasıl kazılacağını gösteriyor bize. İzliyorsunuz. O tarafında duvarımız var. Şöyle yavaş yavaş dönelim. Kanalın ucu buradan geliyor. Tam burada da şantiye direğimiz var. Makineyi araya soktuğunuz zaman en fazla 3-5 metre, bilemediğiniz 5-6 metre ilerleyebiliyorsunuz. Sonra makinenin önü tıkanıyor. Bu gibi durumlarda nasıl bağlama yapacaksınız? Nasıl duracaksınız? Görüyorsunuz, yaklaşabildiği kadar duvara Adem ustamız çapraz bir şekilde yaklaştı. Şimdi de makinesini ileri aldı. Kanalın içini, devamını, ucunu uzaktan boşaltacak arkadaşlar. Kendine doğru çekerek.
TRT niye veriyorsunuz abi?
He?
TRT niye veriyorsunuz?
Reklam harfiyatın.
Ha.
Finish. Ucunu çekiver. Ucunu çekiver. Kanala düşsün.